Merhabalar arkadaşlar. Instagram'dan bana sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya başlıyorum arkadaşlar. En içten ve en samimi şekilde cevaplarımı sizlere ileteceğim arkadaşlar. Umarım birilerinin hayatına dokunur ve birilerine yol gösterebilir. Bir diğer sorumuz ise bu işte enerjimizi kaybetmemek için ne yapmalı? Bu işte enerjimizi kaybetmemiz bazen gerçekten dönem dönem dalgalanmalı olabiliyor ve biz kendimizi depresyonun en dibinde bulabiliyoruz. Ee, bu tür durumlara düşmememiz için hem işimiz için yani hem oyunculuk için artıları olabilecek hobiler edinmek olacak arkadaşlar. E, tiyatroyla ve oyunculukla ilgili e, workshoplara katılmak, e, kurslara katılmak kendi enerjini kaybettirmemeni sağlayacaktır. Ve gerçekten size yapamazsınız, edemezsiniz, yok o olmaz, ortalık milyonlarca oyuncu kaynıyor diyen insanlara aldırış etmeden enerjinizi koruyup hayallerinizin peşinde emek vererek, çaba sarf ederek, çalışarak, disiplinli bir şekilde kendinize de inanarak yola devam edeceksiniz arkadaşlar. Çok tatlı bir sorumuz var arkadaşlar. Bir yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Hollywood'da görüyorum arkadaşlar. Ama bir sene sonra değil. Bir sene sonra kendimi çok iyi bir dizinin ana kastında çok sağlam bir karakteri oynarken görüyorum.